Hocam iki ikilik sonuç deplasmanda Alanya'da neler söylemek istersiniz?
Oyunun kontrolü, hakimiyeti bizdeydi. İyi başladık, iyi gidiyorduk. Ee, savunma anlaşmazlıktan bir gol yedik. Telafisini yaptık. İkinci yarı da iyiydi. Hakem hataları, hakem pozisyonları çok e, oyuna etki etti. Bu tabi bahane edemeyiz. Oyun kontrolü bizde gidiyordu ama on kişi kaldık. yirmi yirmi beş dakika on kişi oynadık. Ee, çocuklarımızın gösterdiği mücadele oyunu iyiydi. Ee, tabii her şeyi oyunu hakeme bağlamak mümkün değil. Ee, on kişi kal-, kalıp da oynamasını iyi bir takımı karşı iyi oynayabilmeyi daha iyi geliştirmemiz lazım. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Herkese, çocuklarımızın ayaklarına sağlık. Teşekkür ederiz herkese.
Kırmızı kart pozisyonu biraz şey değil mi hocam?
Kırmızı kart pozisyonu alakası yok.
Ağır gibi ne oldu?
Videoda çektiğiniz e, havaya çıkıyor.
Evet.
Havaya çıkan top rakip kambura yatıyor. Kambura yaparken düşüyor topu vurduktan sonra kırmızı kart veriyor ikinci sarıdan. Alakası yok. Hakemler U on iki hakemi. Yani kalitesiz hakem. Yapacak bir şey yok.